Herkese merhabalar sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkes iyidir umarım. Sağlığınız, saatiniz ve keyfiniz yerindedir öncelikle. Evet, haftanın enerjilerine bakacağız. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Neler olabilir hayatınızda? Kartlara bakarak teker teker değerlendireceğiz olasılıkları. Yükselen ve ay burçlarınızı da aynı zamanda izlemeyi lütfen unutmayınız. Evet, kartlarımızı oluşturalım öncelikle. Sevgili boğa arkadaşlarıma en doğru, en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta neler olabilir boğaların hayatında? Boğa Burcu. Evet, seçimlerimizi şöyle yapalım. Sevgili boğaları bu hafta neler bekliyor? Boğa Burcu. Boğa arkadaşlarım için olası gelecek. Evet, son destemizden de alalım. Boğa Burcu. Sevgili boğaların bu hafta hayatında neler olabilir? Evet, kartlarımızı seçtik. Bakalım. Aa, kartlar düştü. Evet. Kılıç Kralı ilk kartınız. Evet. Güçlü bir haftaya giriyorsunuz arkadaşlar. Kendinize güveniniz tam olacak sanki. Evet. Ve hayatınızda yapmak istediğiniz şeylerle alakalı çok şanslı bir zaman dilimi. Çünkü her şeyi başarabilecek güçtesiniz kral figürüyle. Astığınız astık, kestiğiniz kestik olabilir. Bu zaman diliminde gerçekten Radikal, rasyonel kararlar verebilirsiniz. Çünkü her şey sanki o kadar çok uğraşmışsınız, sanki didinmişsiniz. Hani buraya gelmek için tabii kral kartı yüksek bir mertebe. Ya şu anda bunun için mücadele eden arkadaşlarım vardır ama başaracaksınız. Yani neyi aklınıza koyduysanız gerçekten de o gücünüzle her şeyi yapabileceğiniz bir zaman dilimi. Belki şu anda dediğim gibi mücadele eden arkadaşlarım vardır, yılmasınlar. Yolunuzda gidin. Sakın atalet halinde olmayın. Çünkü bu enerjiyle istediğinizi yapabilirsiniz. Tabii kılıç kartları biraz böyle parçalı bulutludur her zaman. Çünkü keskin enerjileri temsil eder. Alınacak kararlar da olabilir. Kimsenin gözünün yaşına bakmayacak kararlar da alabilirsiniz bu dönemde. Her şeyi her açıdan düşünün, taşının. Bir adım atıyorsanız hayatınıza, ne bileyim işinizde, kariyerinizde, kendi işinizi açmak olabilir. Burada gerçekten de yapmak istenilen bir şey var ve o yapmak istediğiniz şey için de enerjiler o kadar uygun ki aklınıza neyi koyuyorsanız yapacağınız bir zaman dilimi. Kişiyi de şöyle temsil ediyor Kılıç Kralı'nı: entelektüel, esrarengiz, filozof, yetkili. Yani filozof yanınızın ortaya çıktığı bir zaman dilimi de olabilir hayatınızda. Kral kartıyla çok güzel ve güçlü bir döneme giriyorsunuz. Tabii hayatınıza girebilecek birini de temsil edebilir bu kişi. Aynı zamanda kılıç grubundan ikizler, terazi ya da kova burcu. Ya bir arkadaş edinebilirsiniz, bir kadim dost edinebilirsiniz ya da hayatınıza bir kişinin girmesi söz konusu olabilir arkadaşlar. Ve karar aşamaları var sanki hayatınızda. Artık sanki bir şeyleri de bir yandan da değiştirmek istiyorsunuz. Hani yeni bir şeyler olsun istiyorsunuz sanki hayatınızda. Ve bununla da alakalı pes etmezseniz gerçekten o emellerinize yaklaştığınız çok çok az bir adım kalmış. Belki bazılarınız bunu başarmış da olabilirsiniz. Kılıç Kralı'ndan sonra da Kupa Kraliçesi çıktı. Evet, sanki böyle bir burada bakın bir uyum oldu. Bir birliktelik sanki birçok boğa arkadaşım için. Belki burada gösterdiği gibi hem kupa enerjisi var hem de kılıç enerjisi var. Yani burada ilişkilerde kupa ve kılıç grubundan biriyle bir ilişki olabilir hayatınızda. Çünkü ikisi hani eş gibi çıktılar. Bir tanesi kraliçe, bir tanesi kral. Evet, güzel enerjilerle geldi. Kupa Kraliçesi tabii bize sevgi dünyamızı, ilişkilerimizi temsil ediyor hayatımızda. Yani hayatınıza girebilecek bir kişi olabilir bu anlamda dediğim gibi. Yengeç, akrep ve balık enerjileri vardır arkadaşlar bu kartta. Böyle bir partner, bu burçtan bir partner olabilir.
Tabii Kılıç Kraliçesi sezgilerdir. Sezgilerinize lütfen güvenin. Burası aslında biraz daha radikal, rasyoneldir. Bu tarafta da biraz sezgiler konuşur. Yani siz bu dönemde hem sezgilerinizi dinlemeniz gerekiyor, hem de mantık çerçevesinde de davranmanız gerekiyor sanki. Sanki ikisini harmanlarsanız bu hafta yapacağınız, istediğiniz şeylerde başarılı olacaksınız. Hani biraz mantık, biraz da sezgilerinize güvenmek, İç sesinizi dinlemek çok değerli olacak. Ve tabii şifa enerjileri vardır Kupa Kraliçesi'nde arkadaşlar. Şifalanıyorsunuz sanki. Ha, belki şifacı arkadaşlarım olabilir. Şifa enerjilerini alıp kendiniz kullanabilirsiniz ya da başkalarına şifa verebilirsiniz. Böyle bir durum da olabilir. Çünkü Kupa Kraliçesi bir şifacıyı temsil ediyor aynı zamanda. Herkese şifa veren, kendini şifalandıran bir kişiyi de temsil edebilir. Bu hayatınızdaki biri olabilir. Anne figürü, arkadaş figürü size ne bileyim başınız sıkıştığı zaman yardım eden, özellikle şifalandıran. Çünkü bir anne figürü olduğu için hani vereceği nasihatler de olabilir. Yani bu zaman diliminde ailenizden birine, anneniz olur, ablanız olur, bir arkadaşınız da olabilir. Sanki bir destek de gelecek. Evet, diyor ki ihtiyacınız olan şifa ve sevgiyi almaya açık olun diyor bakın. Anne, psişik, evet psişik yeteneklerinizin de bakın ortaya çıkacağı bir zaman dilimi. Rüyalarınıza dikkat edin arkadaşlar. Ve daha empatik olmaya çağırıyor sizi kartlar. Biraz empati kurmak. Evet. Devam edelim bakalım. Oo, çok güzel bir kart çıktı bakın. Araba kartı çıktı. Araba kartı hayatınızda güçlü, çok güçlü bir dönemi temsil ediyor. Tabii bu majör bir kart. Burada da bir güç vardı. Yani hem Kılıç Kralı'nın gücü hem de arabanın gücü sevgili boğalar sizi sanki böyle başka bir yere götürecek. Kendinize lütfen güvenin ve inanın. Çünkü artık o cesaretinizi topluyorsunuz. Çünkü araba kartı cesarettir, her şeyi yapabilme yetisidir. Maddi ve manevi anlamda, yani madde ve mana dünyasında çok güçlü olacağınızı söyleyen bir karttır. Zorluk karşısında başardınız diyor bakın. Yani tüm zorlukları aşabileceğiniz bir zaman dilimi. İrade, güç, artık hayatınızda yeni yönler belirlemek. Çok hırslı bir zaman dilimine giriyorsunuz. Yani başaramayacağınız şey yok arkadaşlar. Zafer sizin, başarı sizin. Yolculuklar yapabilirsiniz bu zaman diliminde.
Yolculuklar biraz fazla olabilir. Bir yerden bir yere gitme, başka bir şehre gitme, başka bir ülkeye gitme olabilir. Ulaşımla alakalı sanki durumlar olabilir. Tabii araba kartı olduğu için artık hızlanan bir süreç başlıyor sizin için. Başarı da yanında geliyor bakın. Çünkü artık güveniniz tam. Yengeç burcunun kartıdır. Ve artık yapamadıklarınızı, cesaret edemediklerinizi bu hafta yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok güzel güçlü kartlar çıktı burada bakın. Hem psişik yetenekler, hani manevi yönden de bir hani yükselme durumu var. Ve aynı zamanda her şeyi yapabileceğiniz iki güçlü kartla araba kartı çünkü yenilmezi temsil ediyor. Bu arada bir araba alma satma durumları da olabilir belki hayatınızda. O kutlamalar var bakın ne kadar güzel çıktı. Diyor ki sevinçli haberler, içindeki heyecanı paylaşma ihtiyacı. Yani öyle şeyler olacak ki kutlamalar olacak. Böyle o içinizde kıpır kıpır olacaksınız arkadaşlar ve herkesle de bunu paylaşmak isteyeceksiniz sanki. Tabii burada ikili ilişkilerde şanslar, fırsatlar var demiştik. Bu da kutlama kartı da bu anlamda evliliklerin, ne bileyim beraberliklerin yaşanacağı zamanlar olabilir ya da hayatınızda kutlamaya değer bir şeyler olabilir sevgili boğalar. Evet, eril enerji çıktı. Eril enerji her zaman bizi harekete çağırır arkadaşlar. Adım at der. Bakalım ne diyor? Eylemsellik, harekete geçmek. Eril enerji, yüksek, eril enerjinin yükselmesi ve aktiflik. Yani burada zaten ciddi bir çaba, ciddi bir hareket var. Demek ki boğa arkadaşlarım gerçekten hareketli bir döneme giriyorsunuz. Ve bu anlamda size durmak değil, yürümek ve yol almak yakışıyor. O yüzden hayatınızda istediğiniz şeyler doğrultusunda artık tam da o gücünüzü toplayarak tam kendinize cesaretinizi, bakın çok eril kartlar ve güçlü kartlar çıktı. Tam da yapmanız gereken bir zaman dilimi. Zaten destekleneceksiniz bakın bu anlamda da. Evet, şemsiye kartı ne diyor bakalım? Karmaşadan kaçış, mücadele ve direnmek. Burada da bir mücadele teması vardı biliyorsunuz. Hani parçalı bulutlu olsa da, çünkü kılıçlar hep parçalı bulutludur. Biraz zorlukları temsil eder ama bunları da aşmak size düşüyor. Şemsiye kartında da böyle bir enerji çıktı. Karmaşadan kaçış. Belki bu hafta biraz ufak tefek bir karmaşa yaşayabilirsiniz. Biraz mücadelenin içinde olabilirsiniz. İşinizde, kariyerinizde olabilir. Bu rekabet ortamlarında olabilir. Ama sakın arkadaşlar durmayın, ilerleyin. Çünkü o güç sizde var. Çok güzel kartlarla devam ettik burada da. Bakalım alt destede ne çıkacak?
Evet, sözleşme kartı çıktı. Ortaklıklar, sözleşmeler, bir mahkeme olabilir hayatınızda. Bu evlilik için olabilir. Burada da kutlamalar var demiştik. Ya da boşanma süreçleri olabilir. Bir mahkemeyi temsil edebilir. Hayatınızda reel bir mahkeme olabilir sevgili boğalar. Ama bundan yüzünüzün akıyla çıkacaksınız sanki. Doğru adımlar attıysanız tabii ki de. Mahkeme, hani yeni bir sözleşme yapmak, bir işe girerek bir sözleşme ya da bir ortaklıklı bir iş kurmayı da temsil edebilir. Mal alım satımlarını temsil edebilir. Hani bu hafta bunlarla uğraşacağınız durumlar olabilir. Bir araba almak, ev almak, satmak anlamında burada da söylemiştim. O yüzden biraz sanki bu tarz durumlar gündemde. Reel bir mahkeme, velayet davaları, ne bileyim boşanma davaları, yeni evlilikler olabilir. Sözleşmelerle hani yazışmalar, sözleşmeler çok hani gündeminizde olabilir arkadaşlar. Ufak tefek de böyle sıkıntılar, para konularıyla alakalı biraz düşüşe geçmiş olabilirsiniz ama kısa süreli bir süreç bu arkadaşlar. Çünkü burada da çok güzel enerjiler verdi kartlar. O yüzden bunun için hemen yani sıkıntıya girmeyin. Çünkü bu kart evet biraz finansal olarak tabii dünya olarak zaten sıkıntılı bir durumdayız. Bunu da söylüyor olabilir bu kart. Ama sıkıntıların geçeceğini söylüyor. Yani parayla alakalı biraz kısıtlamalar. Belki çok para harcıyorsunuz. Belki ne bileyim o kısıtlamaları yapmıyorsunuz. Yapmanız gerekenleri yapmıyorsunuz. Biraz müsrifçe davranıyorsanız lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Biraz hani daha dikkatli olmak, tedbirli olmak, kredi kartlarına ne bileyim çok yüklenmemek atıyorum. Biraz bunlara dikkat ederseniz iyi olacak. Oo, arkasından da bakın çok güzel oldu. Burada biraz sıkıntı var ama bolluk bereket de geliyor diyor bakın. Çiçeklenen bolluk kartı çıktı. Yani burası şimdi bu da teyit etti. Kısa süreli bir şey olacak yani. Evet ve burada zenginliği ve gerçekten de emeklerinizin meyvelerini yiyebileceğinizi söyleyen bir kart. Evet, bolluk bereket enerjisi çıktı. Çok güzel. Evet, bakalım melek kartlarımız ne diyor? Ondan da bir kart seçelim. Boğalar için. Boğa Burcu. Yaşamı gözden geçirmek dedi. Yaşamının muhasebesini yap ve dengede olmayan her şeyi iyileştir veya değiştir. Biraz dengelere dikkat edin lütfen. Yaşamınızı bir kere daha gözden geçirmeniz değerli olacak. Evet, eril ve dişillerden de mesaj verelim. Eril enerji ve dişil enerji.
Eril enerji diyor ki benden sürekli değişmemi istiyorsun. Belki de değişmesi gereken sensin diyor bakın yansıma kartıyla. Dişiller ne diyor? Gerçeklik kartıyla dişiller de diyor ki yaşayarak öğreneceğimiz birçok şey var dedi dişil enerjide. Bir şeyleri tabii yaşayarak öğreniyoruz. Evet. Kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.